Evet, az önce video çekerken yasak dediler. Kapatmak zorunda kaldık. Şimdi çıktım alışveriş merkezinden, MBK Center'dan. Şöyle arkamda kalıyor. Şimdi BTS'e doğru gideceğim. Ve Chatuchak pazarına gideceğiz. Hafta sonu pazarına. Yani böyle turistik bir şehirde orada video çekme, burada video çekme. Sebebini anlayamadım ama neyse. Şimdi BTS'e doğru gidiyoruz. Orada makineler var, ATM'ye benzer. Bu makinelerden nereye gideceğimizi işaretleyeceğiz. Daha sonra ödemeyi yapacağız. Benim Thailand banka hesabım olduğu için ben genelde telefonumdaki uygulamadan, bankacılık uygulamasından QR kullanarak ödeme yapıyorum. Ama bu defa nakitle ödeme yapacağım size göstermek için. Makineler bu. Tabii ki şöyle gördüğünüz gibi dili anlamanız neredeyse imkansız. Ama şöyle İngilizce seçeneği var. İngilizce ile gayet kolay çözebiliriz. Şimdi biz National Stadium'dayız. Şöyle bakalım. National Stadium. Öncelikle onun nerede olduğuna bakalım. National Stadium burada. Biz buradayız. Biz buradan Mochit yönüne, yani Chatuchak pazarının olduğu Mochit yönüne gideceğiz. Buraya basıyorsunuz nereye gitmek istediğinizi. Şurada gördüğünüz gibi ödemeniz gereken tutar çıktı. Şöyle 100 bahtımızı ya da evet 100 bahtımızı hazırlayalım. Uğraşmayalım bozuklarla ama bozuk paranızla da ödeme yapabilirsiniz. Şimdi şurada yeşil ışık yandı. Parayı buraya yerleştiriyoruz.
Para üstüyle beraber kartlar geldi aşağıya. Bu kart tek kullanımlık bir kart. Kartı okutarak geçeceğiz. Ha, bu arada şöyle bir bakalım. Şimdi biz National Stadium'dayız. Mo Chit bu yönde. Son durak Khu Khot gördüğünüz gibi. Ben burayı çok karıştırıyordum ilk zamanlar. Son durağın olduğu yöne doğru gideceksiniz. Yani şimdi bizde bir yol ayrımı olacak. Tabelada iki şey yazacak. Birinde şu şekilde Khu Khot yazacak. Son durak. Birinde de Kea yazacak. Şurası. Biz Khu Khot yönüne gideceğiz. Tabelaları ona göre takip edeceğiz. Şimdi GoPro'nun ekranı karardı ama çekime devam ediyor. Belki çekmeyin dedikleri yerde kapalı diyerek geçiş yapabilirim. Kartı şöyle okutuyorsunuz. Kartı okutunca kontuar açılacak. Burada ateşiniz ölçülüyor otomatik. Tüm istasyonlar diyor. Şuradan 3 numara. Tek mi burası? Böyle biraz daha gidelim görürüz. Bazı duraklarda tek girişten iki tarafa da gidilebiliyor. Demek ki onu da tecrübe edeceğiz şimdi. Evet, sadece all stations diyor. Dolayısıyla böyle gideceğiz. Bakalım. Tabi buraya kadarki alanlarda çekim yapabiliyorum. Ancak metroya girdikten sonra muhtemelen kapatırım. Ama yine de şöyle bir kısaca gösteririm metroyu. Belki küçük bir yürüyüş yaparım. Çok muhteşem bir kliması var bu arada söyleyeyim. Yani dışarısı sıcak. İçeriye gelir gelmez üşümeye bile başladım yani, öyle söyleyeyim size.
Ha evet, tamam. Burası aktarma istasyonuymuş arkadaşlar. National Stadium'dan biz şu aktarmaya gideceğiz. Cem yazan. Bir durak sonra yani. Bir durak sonra. Oradan da şu yöne doğru şöyle Mochit'e gideceğiz. O yüzden tek yönmüş. Ve dolayısıyla burası da ilk durak. Bu istasyonun ilk durağı. Dolayısıyla sadece bu var hareket eden. Şöyle. Her altılı yedili koltuğun bir tanesi şöyle yaşlı, engelli, hamileler için ayrılmış. Yani sadece fotoğraf olarak. Bizim ülkemizde sadece fotoğraf olarak kalıyor. Bunun için çok kavga bile ettim. Ama burada yani tıklım tıklım bile olsa gençlerin oraya oturmadığını, yani millet ayakta giderken oranın boş kaldığını gördüm. Buna şahit oldum. Bizim ülkemizde yani hamile kadın, 8 aylık hamile kadın ayakta gidiyor. Koltuğu işgal etme diye uyarıyorsun. Çok istiyorsan sen yer ver diyor. Öyle bir şeyimiz var. Evet, şimdi bunun bir süresi var sanıyorum. Sürenin dolmasını bekliyoruz hareket etmek için. Bir durak sonra şöyle gölge yere oturalım. Bir durak sonra aktarmaya gideceğiz. Şu kartı kaybetmemeniz gerekiyor arkadaşlar. Çünkü aktarmada da kullanacağız. Yani bu aktarma seferinde çok bir manzara çekebileceğimi sanmıyorum ama diğerinde güzel manzaralar çekilebiliyor metroda. Genellikle temiz olduğunu söyleyebilirim arkadaşlar. Evet, bu videoyu burada sonlandıracağım. Bir durak sonra aktarmada tekrar başlatacağım videoyu ve daha sonra birleştireceğim.